İlk düdüğü çaldı ve mücadele başladı değerli izleyiciler. Ben Ali Okancı, bu maçın anlatımında sizlerle birlikteyim. Baskı Radakovic'ten, Taylan aldı topu. Taylan şut pozisyonu. Taylan sert vuruyor Jensen'in üzerine. 10 dakika 0-0'la geçildi. Yasin. Yasin'in pası orta alanda, Taylan bomboş aldı. Çok rahat aldı, Taylan getiriyor topu. Taylan aradan bıraktı. Emre Kılınç gol pozisyonu ve top ağlarda. Emre Kılınç. Ankaragücü 1-0 öne geçiyor. 16. dakikada Emre Kılınç'ın golüyle. Taylan, Emre işbirliği. Galatasaray'dan kiralık olarak gelen iki oyuncunun ortaklığı burada. Mehmet uzun oynadı. Valon Etemi'ye iyi bir top. Etemi Oğuz'la mücadelesi. Sıyrıldı, yerde kaldı. Bir şey yok diyor Yasin Kol. Devam ediyor oyun. VAR'ın incelemesi için oyunu durdurmak istedi İstanbulsporlu oyuncular. Yasin Kol da kullanın tacı, devam edin diyor şu anda Eduard Rossa'ya. Tekrar Taylan, defansın arkasında bir koşu geldi Beritse'den. Nefis top Taylan'dan. Beritse şimdi geriye. Emre vuruyor, Jensen. Ankaragücü etkili geldi ikinci gol için. İstanbulspor'da bir kez daha köşe vuruşu hazırlığı var. Valon Etemi, ortası ön direkte Rotsa. Dışarıya gidiyor top. Bir korner daha. Son bir müdahale var Ankaragücü savunmasından. Doğan'dan yine arka direğe doğru yüksek bir top. Okan elle oynama itirazı İstanbulspor cephesinde. Az önceki pozisyon işte. Ali Sov'a doğru şimdi. Ali Sov. Ali Sov, Okan mücadelesi. Ali Sov ayakta kaldı. Top Ali Sov'da. Şimdi Emre. Emre kaleyi gördü. Emre çalım düşüncesi orada. Mehmet geçit vermedi. Ardından Pedrinho. Şimdi Ali Sov açtı önünü. Kaleci Jensen. Ali Sov'la ikinci gole yaklaştı Ankaragücü.
Büyük bir tehlike yaşadı İstanbulspor kalesi. Jensen geçit vermiyor. Ceza sahası içinde altı arkadaşı Muammer kendini gösterdi. Kontrol edemedi topu Muammer. Şık bir pas Pedrinho'dan. Beritse. Alisov şimdi. Alisov gidiyor. Alisov tek başına. Alisov dışarıya attı. Alisov yararlanamadı pozisyondan. 60 metre sürdü topu. Ardından ceza sahasına girdi. Sonuç alamadı Alisov. Tolga. Pedrinho'dan Alisov'a. Alisov iyi döndü. Beritse'ye. Beritse. Emre, Beritse, Alisov. Alisov harika döndü. Sağ taraf. Beritse şut dışarıya. Çok iyi ördüler hücumu Ankara güçlü oyuncular. Dar alanda kısa paslar, ayağa toplar. En son Beritse bulamadı çerçeveyi. Tolga, top oyunda devam ediyor mücadele. Müdahale topa dedi hakem İbrahim. Topalli. Muammer şık pas. İbrahim çevirdi ortaya. Son anda Oğuz. Kale boş ve top ağlarda gol. İstanbulspor beraberliği yakaladı. Burada devam etti oyun. Tolga yerde kalmıştı. Devamında İstanbulspor'un hücumu. Muammer'in şık pası. İbrahim. Oğuz yükseklik kazandırıyor. Arka direkte Valon Etemi skora dengeyi getiriyor değerli izleyiciler. Başlama vuruşunu yapın dedi Ankara güçlü oyunculara Yasin Kol. Tolga yükseltti topu defansın arkasına. Beritse gol pozisyonu dışarıya. Beritse. Ankara Gücü bu pozisyondan da yararlanamadı. Beritse. Tolga. Tolga'nın ortası ceza sahası. Oğuzhan ve korner. En az 10 dakika daha oynanacak maçın sonunda değerli izleyiciler. Hese bu arada ortaya çeviriyor ve top ağlarda gol! Ali Sow kale önünde dokundu. Ankaragücü bir kez daha öne geçti. İşte Tolga burada yerde kaldı. Devamı Hese aldı. Girdi içeriye Hese. Çevirdi ortaya. Ali Sowe, kaleci Jensen ve top ağlara gitti. Şimdi Muammer yükseltti topu. Topalli'nin koşusu var savunma arkasına. Topalli çevirdi ortaya. Valon Etemi kontrol, pas, Guri, kaleci Bahadır. Dönen top. Ardından Aldin Çayiç'ten dışarıya. Bahadır'ı tebrik etmeye gidiyor. Arkadaşı Radakovic. Az önce oyuna girdi Bahadır. Mujakic de sarılıyor Bahadır'a. İstanbulspor beraberliğe çok yaklaştı. Guri pozisyona giren isim. Bahadır kalesinde devleşti, bu pozisyonda geçit vermedi. İşte Bahadır böyle büyüdü kalesinde. Etemi geriye, Duhan orta, Guri vuramadı. Arka direk şut dışarıya. Topalli. Çok önemli bir fırsattı İstanbulspor için. Çok büyük bir tehlike Ankaragücü kalesinde. Topalli dışarı attı. Aldin Çayiç baskı yapıyor ve Yasin Kol son düdüğü çaldı. 3 puan Ankaragücü'nün. İstanbulspor'u 2-1 mağlup ediyor Ankaragücü.